Ya ben maçın kaderini penaltı pozisyonu belirledi. Bence pozisyonun penaltı yakından uzaktan hiç alakası dahi yok. Ben topa çıkıyorum. Tamam, topa dokunamıyorum ama Burak bana çarpıyor. Her zaman yaptığı gibi kendini yere atıyor. Bunu bütün Türkiye biliyor. Yani Sabri abi penaltı değil diyor pozisyonda. Kendi diyor bana. Haklısın Nihat diyor Sabri abi. Pozisyon penaltı değil diyor. Burak da arkadan gülüyor. Ben buradan Burak Yılmaz'a hakkımı helal etmiyorum. Ya Burak hiçbir şey demedi. Sadece güldü pozisyonda. Pozisyonun penaltı yakından uzaktan alakası dahi yok. Ya ben o pozisyon penaltı olsun, yani penaltı, biri penaltı desin pozisyonda. Ben 25 yaşındayım, kaleciliği bırakacağım yani. Biri pozisyonda penaltı desin. Ben kaleciliği bırakacağım. Bu yaşımda bırakacağım kaleciliği. Yazık ya. Hakkımızı yediler. Ya şimdi abi Türk Telekom'da oynuyorsun, Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Hakem her şeyi faul veriyor. Yani Selçuk kendine dokunuyor, faul veriyor. Biz 5-0'dan öne geçtik, 6-5 kesin mağlup olurduk yani. 6-5 kesin mağlup olurduk. Bence Fırat Hoca'ya yakışmadı böyle şeyler, düdükler. Yani ben hakkımı helal etmiyorum. Ya hoca şu anda hiçbir şey demedi. Şu an herkes çok üzgün. Yani artık önümüzde Fenerbahçe maçı var, ona odaklanacağız. Yapacak bir şey yok.
Pozisyonumuz vardı. Ceza sahasında elle oynama, Burak'ın faul yaptı.
Ya onu ben görmedim de yani tam şey yapamam ama 58.
Serdar ona penaltı bekledi.
dakikada Melo'nun bizim Güven abi yaptığı bir dirsek hareketi var. Bilmiyorum onu gördüler mi? Direkt kırmızı kart o pozisyon. Bir de Schneider'le Melo hakeme çok küfür etti. Hakem hiç görmezlikten geldi. Yani yazıklar olsun, yapacak bir şey yok yani. Yani 2 metre yanından küfür ediyordu. Ya bir şeyler diyordu ama hakem hiç arkası dönüp bakmıyordu yani. Ama biz küfür etsek bir şey yapsak sus Nihat. Dakika 3. dakikada 5. dakikada topu oyna çabuk sok. Öyle bir şey yok ya. Türkiye'de öyle bir futbol anlayışı kalmadı artık. Yani emeğimiz çalındı. Yani bilmiyorum, yazıklar olsun yani.
Evet, Galatasaray 2-1 gerideyken penaltıyı kazandı ve skor 2-2'ye geldi. Daha sonra da 3. golü attı. Bununla ilgili penaltının içindeki oyuncu kaleci Nihat'tı Mersin İdmanyurdu adına. Açıklamaları böyle. Tabii Burak'la ilgili sözleri de var. Burak Yılmaz da bu sözleri duyup hem kendisine cevap veriyor hem de penaltı pozisyonu ile ilgili kendi görüşlerini dile getiriyor. Bir Burak Yılmaz'ı dinleyelim, tartışmaya öyle başlayalım.
Bir kere ben size şunu söylemek istiyorum. Nihat kardeşime burada cevap vermek istemezdim. Böyle adrenalini yüksek bir maçtan sonra böyle şeyler söylemiş olabilir ama Burak bunu hep yapıyor demiş. Bakın ben kaç tane penaltı almışım sezonda. Onu boş verin. Bir kere ben size soruyorum. Arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak bu pozisyon penaltı mı değil mi sizce?
Ya bence %100 penaltı. Bir kere kontrolsüz bir şekilde geliyor. Ben topu itiyorum. Penaltı. %100 bence penaltıdır. Gönlüm rahat. Bir kere böyle benim hep yaptığımı gülmek, ben asla hayatım boyunca öyle bir şey yapmam. Hepimiz orada ekmek parası kazanıyoruz. Öyle gülmek falan, ben öyle bir insan değilim. Beni böyle söylenildiği gibi ya da görmek istediği gibi görmek yakışmaz. Gördüğünü söylesin. Nihat kardeşimdir. Mutlaka bunu adrenalin yüksek bir şekilde, sinirli bir şekilde kaybettiği için söylemiştir. Benim ona saygım sonsuz, hocasına saygım sonsuz, camiasına. Böyle şeyler yakışmaz, kaybetmiştir. Bugün aslan gibi çatır çatır oynamışızdır, kazanmışızdır. Böyle şeylerle beni ne olur gündeme getirmesinler, getirmeyiniz. Ona da maçın yoğunluğuyla söylemiştir diye düşünüyorum. Gerçekten çok üzüldüm şu anda. Böyle şeyler ne bana yakışır. Hele gülmek falan ben asla yok konuşmadım. Hatta bir pozisyondan sonra ben ayağımı uzattım, sarıldık. O da vardır şeylerinde. Keşke böyle bir şey söylemeseydi. Çok üzüntülüyüm onun için yani. Semih çok Allah şükürler olsun iyi durumu. Ufak çaplı bir sıkıntı yaşadı ama ben telefonda konuştum. Bir sıkıntısı yok. Bugün galiba hastanede kalacak. Yarın çıkacak. Teşekkür ederim. Abi ben
Hayır, verilmeyen penaltı da çok tartışılıyor çünkü. Orada bir
ya ona da siz karar verin abi. Bence ben o pozisyonda itmedim. Bence itmedim ama hakem öyle gördü yani. Ben ne söyleyeyim şimdi?
Fırat Aydınus'la bir konuşmanız oldu.
Hocam itmedim dedim, ittin dedi o da. Yani bu kadar. Ama ne olursunuz böyle Burak bunu hep yapıyor. Sizlerden rica ediyorum. Beni böyle şeylerle gündeme getirmeyin. Tekrar tekrar sizlerden rica ediyorum. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Açıklamalar böyle. Önce pozisyonu konuşalım. Yani buradan başladık. Ne diyorsunuz? Nihat penaltı değil diyor. Hatta penaltı diyen varsa kaleciliği bırakırım diyor. 25 yaşındayım diyor.
Ya ben maçın kaderini penaltı pozisyonu belirledi. Bence pozisyonun penaltı yakından uzaktan hiç alakası dahi yok. Ben topa çıkıyorum. Tamam topa dokunamıyorum ama Burak bana çarpıyor. Her zaman yaptığı gibi kendini yere atıyor. Bunu bütün Türkiye biliyor. Yani Sabri abi penaltı değil diyor pozisyonda. Kendi diyor bana. Haklısın ya diyor Sabri abi. Pozisyon penaltı değil diyor. Burak da arkadan gülüyor. Ben buradan Burak Yılmaz'a hakkımı helal etmiyorum. Ya Burak hiçbir şey demedi. Sadece güldü pozisyonda. Pozisyonun penaltı yakından uzaktan alakası dahi yok. Ya ben o pozisyon penaltı olsun yani penaltı, biri penaltı desin pozisyonda. Ben 25 yaşındayım, kaleciliği bırakacağım yani. Biri pozisyonda penaltı desin. Ben kaleciliği bırakacağım. Bu yaşımda bırakacağım kaleciliği. Yazık ya. Hakkımızı yediler. Ya şimdi abi Türk Telekom'da oynuyorsun. Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Hakem her şeyi faul veriyor. Yani Selçuk kendine dokunuyor, faul veriyor. Biz 5-0'dan geçtik. 6-5 kesin mağlup olurduk yani. 6-5 kesin mağlup olurduk. Bence Fırat Hoca'ya yakışmadı böyle şeyler, düdükler. Yani ben hakkımı helal etmiyorum. Ya hoca şu anda hiçbir şey demedi. Şu an herkes çok üzgün. Yani artık önümüzde Fenerbahçe maçı var, ona odaklanacağız. Yapacak bir şey yok.
Elle oynama, Burak'ın faul yaptı.
Ya onu ben görmedim de yani tam şey yapamam ama 58.
Galatasaraylar ona penaltı bekledi.
dakikada Melo'nun bizim Güven abi yaptığı bir dirsek hareketi var. Bilmiyorum onu gördüler mi? Direkt kırmızı kart o pozisyon. Bir de Schneider'le Melo hakeme çok küfür etti. Hakem hiç görmezlikten geldi. Yani yazıklar olsun, yapacak bir şey yok yani.
Yani anlayabildin mi?
Yani 2 metre yanından küfür ediyordu. Ya bir şeyler diyordu ama hakem hiç arkası dönüp bakmıyordu yani. Ama biz küfür etsek bir şey yapsak sus Nihat. Dakika 3. dakikada 5. dakikada topu oyna çabuk sok. Öyle bir şey yok ya. Türkiye'de öyle bir futbol anlayışı kalmadı artık. Yani emeğimiz çalındı. Yani bilmiyorum, yazıklar olsun yani.
Evet, Galatasaray 2-1 gerideyken penaltıyı kazandı ve skor 2-2'ye geldi. Daha sonra da 3. golü attı. Bununla ilgili penaltının içindeki oyuncu kaleci Nihat'tı Mersin İdmanyurdu adına. Açıklamaları böyle. Tabii Burak'la ilgili sözleri de var. Burak Yılmaz da bu sözleri duyup hem kendisine cevap veriyor hem de penaltı pozisyonu ile ilgili kendi görüşlerini dile getiriyor. Bir Burak Yılmaz'ı dinleyelim, tartışmaya öyle başlayalım.
Bir kere ben size şunu söylemek istiyorum. Nihat kardeşime burada cevap vermek istemezdim. Böyle adrenalini yüksek bir maçtan sonra böyle şeyler söylemiş olabilir ama Burak bunu hep yapıyor demiş. Bakın ben kaç tane penaltı almışım sezonda. Onu boş verin. Bir kere ben size soruyorum. Arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak bu pozisyon penaltı mı değil mi sizce? Ya bence %100 penaltı. Bir kere kontrolsüz bir şekilde geliyor. Ben topu itiyorum. Penaltı. %100 bence penaltıdır. Gönlüm rahat. Bir kere böyle benim hep yaptığımı gülmek. Ben asla hayatım boyunca öyle bir şey yapmam. Hepimiz orada ekmek parası kazanıyoruz. Öyle gülmek falan, ben öyle bir insan değilim. Beni böyle söylenildiği gibi ya da görmek istediği gibi görmek yakışmaz. Gördüğünü söylesin. Nihat kardeşimdir. Mutlaka bunu adrenalin yüksek bir şekilde, sinirli bir şekilde kaybettiği için söylemiştir. Benim ona saygım sonsuz, hocasına saygım sonsuz, camiasına. Böyle şeyler yakışmaz, kaybetmiştir. Bugün aslan gibi çatır çatır oynamışızdır, kazanmışızdır. Böyle şeylerle beni ne olur gündeme getirmesinler, getirmeyiniz. Ona da maçın yoğunluğuyla söylemiştir diye düşünüyorum. Gerçekten çok üzüldüm şu anda. Böyle şeyler ne bana yakışır. Hele gülmek falan ben asla yok konuşmadım. Hatta bir pozisyondan sonra ben ayağımı uzattım, sarıldık. O da vardır şeylerinde. Keşke böyle bir şey söylemeseydi. Çok üzüntülüyüm onun için yani. Semih çok Allah'a şükürler olsun iyi durumu. Ufak çaplı bir sıkıntı yaşadı ama ben telefonda konuştum. Bir sıkıntısı yok.